Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda A beş iki bin on yedi ekran değişimi yapacağız. Telefonun arka kapağını söktüm arkadaşlar şu an. Şöyle gördüğünüz gibi kasa açık. Dış ekran kırık arkadaşlar. Şimdi bu ekranı biraz ısıtalım. Yaklaşık bir ısıda beş dakika kaldıktan sonra ekranı sökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık beş dakika sonra cihazı ısıdan çıkartıyoruz ve maket bıçağı ya da buna benzer ince bir aletle ekranı sökmeye başlıyoruz. Şu an cihazın üstündeki ekran kırık olduğu için rahatça sökebiliyorum arkadaşlar. Ekranı söktüm arkadaşlar. Şu an kasadaki yapışkanları temizliyorum. Siz de ekranı söktükten sonra bu yapışkanları çok dikkatli bir şekilde temizleyin. Hiçbir yapışkan kalmasın arkadaşlar. Arkadaşlar bu yapışkanları iyice temizlememizin nedeni biraz sonra kendi yapıştırıcımızı sürdüğümüz zaman daha iyi tutması ve takacağımız ekranın yüksek atmaması için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranı iyice temizledim ve şimdi yeni ekranımızı takabiliriz. Arkadaşlar yeni ekranı takmadan önce yapıştırıcımızı sürüyoruz. Ben B yedi bin marka bir yapıştırıcı kullanıyorum. Yapıştırıcıyı arkadaşlar aşırı derecede fazla kullanmamaya dikkat edin ve yapıştırıcıyı bataryanın üzerine sürmemeye dikkat edin. Yapıştırıcıyı sürüp ekranı taktıktan sonra bir saat kadar ekranın yanlarından yapıştırıcının artıkları çıkacaktır. Bunları özenle temizleyin arkadaşlar. Ekranı yerine iyice oturttuğumuzdan emin olduktan sonra lastik yardımıyla ekranımızı iyice saralım ve kurumasını bekleyelim arkadaşlar.
Ve ekran değiştirme işlemimizi başarıyla tamamlamış olduk. Biraz sonra ekranımızı test edeceğiz. Artık ekranımızı test edebiliriz arkadaşlar. Ekranı test ettim ve gayet güzel çalışıyor. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.